Yani bu virüs başımıza bela oldu. Resmen yani. Bu virüsle belaya girdik. Şimdi belki böyle olmuş demek yani olmuş. Sanki evde kapattı bize. Sanki sanki bizi bizi polis yakaladı. Kapandık hapishaneye. Ama burası ev. Yaz geldi, kış geldi. Yaz yaz geldi. Ama hala hala gitmedi bu virüs. Kış geldi üstüne. Bay bay. Yani bu bayağı bela oldu bizim başımıza. Kafamızı karıştırdı.
Ne yapmayı düşünüyorsun virüse?
Kalbi kıyılsın istiyorum.
Başka?
Başı kıyılsın. Pis sıraya gitsin. Pis dünyaya.
Bizim dünyamız güzel mi?
Evet. Pis dünyaya, tozlu dünyaya gitsin.
Nereden geldi başımıza bu virüs, değil mi Hazal?
Bilmiyorum yani. Nereden geldiğini hiç bilmiyorum.
Gitsin. Gönder onu. Git. Git kız ona gitsin.
Git. Git. Bizim evde ise de huyum belki, belki öler. Gitsin ya, başımızda bela oldu.
Niye? Sokağa çıkamadığın için mi bu kadar kızgınsın?
Evet bakın virüs dediğinde ben deliriyorum. Virüsü unutturun bana bir ya.
Nasıl unutturalım sana virüsü?
Hiçbir virüs yan demeyin bana yani.
Yok.
Haberleri de izlemeyeceğim.
O kadar mı kızıyorsun virüsten? Haberlerde ne söylüyorlar ki?
Yazda da çıkınca pat başka bir yere gideceğim. Aa, salonda çıkıyorsa başka bir yere.
O kadar kızgınsın virüse.
Telefonda izliyorsan başka bir yere.
Sence bu virüs nasıl bir şey Hazal?
Bilmiyorum ki. <laughs> Pop da.
Mikrop he? Ondan korunmak için ne yapmamız lazım?
Elimizi yirmi saniye yirmi saniye yıkamamız lazım.
Başka?
Sabunla yıkamamız lazım.
Dikkat etmemiz.
Su.
Heh.
Banyo yapmalıyız. Her gün ama soğuk çıkınca hiç yapmamalıyız. Çok sıcak olunca yapmalıyız.
Tamam, başka ne yapmamız gerekiyor?
Kendimize havuz hazırlayabiliriz evde.
Bir de insanlara yanaşmayacağız, değil mi?
Evet. Bir de odamızı güzel temizlemek, hava aldırmak, güzel toplamak, hep uyku odamızı güzel yap. Uyku.
Kurallara uymak lazım, değil mi? Temizlik kurallarına uymamız lazım.
Hep topu kurallarını.
Peki virüsün gelmesinden demin bana dedin ki bir, bazı şeylerine memnunum, annem babam işe gitmiyor diye memnunum dedim. Ondan neden memnunsun Hazal?
Çünkü annemler gidince üzülüyor.
Ha?
Annemler gidince.
Ama anne baba işe gitmezse, bize para getiremezlerse bu evin...
Bence biz virüs alakalı konuşalım. Şimdi de unuttursun beni pis virüs. Zaten pis.
Annenin babanın işiyle ilgili konuşmayalım mı?
Konuşmayalım onu videodan sonra yaparız kanalımıza.
Şimdi gene pis pis virüsle uğraşıyorum şimdi.
Pis virüsle uğraşalım.
Bir de oyuncaklarımızı e, yeni geldiğin oyuncaklarımızı yıkayıp silmeliyiz.
Hmm. Hiçbir şeye yirmi dört saat elimizi sürmemeliyiz, değil mi kızım?
Evet, kendimizi e, pisken ellememeliyiz. Çünkü yani şöyle, e, annem diyeyim işten döndü.
Sokaktan gelin.
Bana ellememeyi ya da ben onu ellememeliyim.
Evet, babanı da.
Adam, babaannem de dışarı çıkma yasağı bitiyor ya.
Heh.
O zaman da gidiyor ya, ona da ellememeyim. Ben gidiyorum ya çocuklarım dışarı çıkma yasağı bitince ama annemle ya da babamla.
Heh.
Sonra öyle de bana dokunuyorsun.
Peki bu çocuklara bir gün izin veriyorlar ya sokağa çıkma izni. Onun için ne düşünüyorsun? Memnun musun?
Benim. Çünkü ama bir de şöyle diyeyim. Annem, annemin işi az açıldı. Hiç çok açılmadı. Benim okulum da hiç açılmadı daha.
Hmm. Okula gitme.
Ok, okul önemli değildi ama para daha çok önemli. Okul da önemli ama.
Hayır, okul da çok önemli, olur mu? Her insanın okul okuması gerekir.
Ama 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 hemencik okuması gerekmeyebilir. Çünkü para daha çok önemli. Yemek yiyemeyiz, ekmek alamayız hiç.
Ama okul okumazsan para da, paran da olmaz, ekmek de alamazsın.
Okulda.
Okul okuyup işe gireceksin ki para kazanasın. Tamam mı?
Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tıklarsanız abone olursunuz. Gidin.
Hadi hoşça kal.